Peki bölgeler ve mesafeler. Bakın elimde benim bir tane taş var. O taşı suya attım. O taş benim. Dört tane halka oluştu. Yarıçaplarını düşünün, tamam mı? Yarıçapı bana en yakın olan, en küçük olan halka benim mahrem bölgem. Biraz daha uzaklaştı kişisel bölge. Biraz daha uzaklaştı üçüncü halka sosyal bölge. Görüyorsunuz fotoğrafta. Biraz daha uzaklaştı ortak bölge. Mahrem bölgeye ben kimleri alıyorum? Annemi, babamı, sevgilimi, kız arkadaşımı, erkek arkadaşımı. Kişisel bölgeme kimler giriyor? Arkadaşlarım, yakın olduğum insanlar gene. Şimdi bakın pandeminin başından beri bir sosyal mesafe zımbırtısı çıkardılar. Bunu çıkıp da bir insan insanlara anlatamadı. Sizce sosyal bölge nedir? Nedir sosyal bölge? bir nokta iki metre ile üç metre arasındaki mesafedir diyorsun. Neden bunu soruyorum biliyor musunuz? Pandeminin başından beri hayatımızda yok mu sosyal mesafe kavramı? Sosyal mesafeden kastımız o zaman bizim herhalde insanlar hapşırdığında ya da maskeleri ağızlarındayken onlardaki virüsün bize geçmemesini sağlayacak o kabarcıkların olduğu bölge o zaman. <laughs> Böyle mi tanımlayacağız? Hayır. Şimdi sırayla gidelim, hepsini tanımlayacağım. Ortak bölgeyi de tanımlayacağım. Bakın mahrem bölge. Size en yakın insanların girebildiği bölgedir. Benim karışım yirmi beş santimetre. Buradan içeriye girebilen insanlardır. Buradan içeriye ben Murat'ın girmesini istemem. Yabancı. Hilal'in girmesini istemem. Yabancı. Başkasının girmesini istemem. Getirde biri geldi, çocuk geldi diyelim. İçeri. Ne yapıyorsun yahu? Ne yapıyorsun? İşte mahrem bölgenin en çok ihlal edildiği bölgeler. bir, beş yüz T. Bilen var mı beş yüz T'ye hiç? Şimdi bak. Mahrem bölge bize en yakın insanların olduğu bölgedir ve mahrem bölge ihlal edilebilecek tek bölgedir. Yabancılar burayı ihlal eder. İşte otobüse binersiniz ihlal eder. Metrobüse binersiniz ihlal eder. Asansöre binersiniz ihlal eder. Belli bir alan vardır ve o alanda herkes kendini korumaya alır. Anlatabiliyor muyum? Orada kendimizi koruruz. Ve herkes şuna bakar. on, dokuz, sekiz rakamlara bakarız. Ya benim arkadaşım, kırk yıllık arkadaşım asansöre girdi, asansörü inceliyor. Sanki asansör tamircisi. Asansörü inceliyor yahu. Her gün bindiği asansörü inceliyor ve her gün yapıyor bunu ya. <laughs> İş arkadaşım. Ama neden? Çünkü kendimizi korumak istiyoruz. Metrobüste, metroda, otobüste ne yapıyoruz? Aramıza çanta koyuyoruz. Yaptığımız şey ne bakın? Ya kaçıyoruz, mesafeyi açıyoruz ya da saldırıyoruz. Yani ya iteriz, uzaklaştırırız ya da kaçarız. Bizim için en önemli, önemli bölge mahrem bölgedir. Kişisel bölge, sosyal etkinliklerde, dışarıda kahve içerken, arkadaşlarımızla konsere gittiğimizde kendimizi rahat hissettiğimiz bölgedir. Bak arkadaşınla konsere gidersin, mahrem bölgesine girmezsin. Girince rahatsız olursun. Dans etmek başka bir şey bak. Yüz yüze iletişimde. <laughs> Ondan bahsediyorum. Gelelim sosyal bölgeye. Bir, tanışmadığımız insan. İki, iş birlikteliği. Tanışmadığımız ve iş yapmak zorunda olduğumuz insanlarla iki tarafında kendini iyi hissedeceği bölgedir. Bak ben bunu annemde gördüm. Bizim yazlık Altınoluk'taki eve gittim.
Mutfak biraz büyük, çamaşır makinesine kadar hepsi orada. Neyse geldi tesisatçı. Neyse boruları yapıyor falan filan. Tesisatçı hareket ediyor. Annem de onunla beraber hareket ediyor. Kaçıyor ondan. Adam bir yere geliyor, adam annem başka bir yere geliyor ve mesafeyi sürekli koruyor. Ya niye? Çünkü evde yabancı var. Ama ona birazcık da muhtaç. İş yapmak zorundayım onunla. Ya da şöyle düşünün. Midye almaya gidersiniz bir midyeciden. Mesafeniz açıktır. Uzanarak alırsınız ondan midyeyi. Yakın ağzına kadar girip ondan midyeyi alan yoktur. Sadece temas edecek kadar alırsınız. Ha, iyi oldu bak böyle anlatayım. Mahrem bölge sarıldığınız insanlarla girdiğiniz bölgedir. Kişisel bölge tokalaşmanın gerçekleştiği bölgedir. Tokalaşmanın neredeyse gerçekleşemeyeceği kadar açık olan bölge de sosyal bölgedir. Anlaşıldı mı sosyal bölge? Bir, iş yapmak zorunda olduğum insanlar. İki, tanışmıyorum. Tanışmanın henüz gerçekleştiği. Yani şöyle düşünelim. Bir hukuk bürosunda çalışıyorum. Bir stajyer geldi. İşte o stajyerle aramdaki mesafedir. Üç ay sonra kişisel bölgeme girer. Çünkü arkadaşım olmuştur. Peki ortak bölge nedir sizce? Bir sınıf hayal edin, tamam mı? Bir sınıf ya da bir duruşma salonu da hayal edebilirsiniz. Bir sınıf hayal edin. Bir anlatıcı, bir konuşmacı var. O anlatıcı ve konuşmacının karşısında bir de ne vardır? Dinleyici bir kesim vardır. Anlatıcıyla dinleyicilerin bir sınıf ortamında kendilerini, anlatıcıyla dinleyicilerin kendilerini karşılıklı olarak rahat hissettikleri bölgedir. Yani bir seminere gittiniz, bir konuşmacı var. Siz dinleyicisiniz. Sizinle onun arasında iki tarafında kendini güvende hissettiği bir çekim alanı, bir bölge vardır. Biz o bölgeye de ortak bölge diyoruz. Bunlar bizim bölgelerimiz. Sahiplenme. Bakın bir kadın bir erkeği, bir erkek bir kadını, bir kadın bir kadını, bir erkek bir erkeği, bir erkek bir nesneyi, bir kadın bir köpeği, herhangi bir insan herhangi bir şeyi sahiplenmek, onun ona ait olduğunu göstermek için yaptığı tek şey vardır. Dokunur. Hatta bize ait olan bir şeye başkaları dokunduğunda da kavga çıkar. üç yaşındasın, beş yaşındasın, senin kitabına, senin oyuncak arabana, oyuncak işte bebeğine birisi dokunduğunda yaptığın ilk şey onun eline vurmak. İstemezsin. Kimsenin dokunmasını istemezsin çünkü o sana aittir. Biz işte örnek veriyorum, hukuk bürosundayım ya da kendi otelimdeyim, kendi sınıfımdayım. O duvara bir tek ben yaslanabilirim. Çünkü orası benim. Evinize gelen insanlar duvara yaslanarak sizinle konuşurlar mı? Hayır. Oturacakları yeri bile siz gösterirsiniz çünkü. O temas varsa burası benim diyordur. Anlaştık mı? Çünkü biz bize ait olan bir şeyi bizim demek için ona dokunuruz ve bunu gösteririz. Ve biz bize ait olan bir şeye başkası dokunduğunda rahatsız oluruz. Çünkü o bizimdir. Peki soru. Burada kimler birlikte, kimler değil? Sevgili olanlar kimler? Çift olanlar kimler? Neden? Hep bir temas var, görüyorsunuz değil mi? Çiftler arasında bir temas vardır. Yani metroda iki insan yan yana gidiyor olabilir. Onlar arkadaş da olabilir. Herhangi bir bağ da olmayabilir aralarında. Ama bak şöyle bir birbirine yatma varsa, bir temas varsa aralarında bir iletişim, bir ilişki vardır.